Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Saçımı boyuyoruz. Neden? Çünkü iki bin yirmi dörde giriyoruz. Yeni yıl, yeni saç falan filan, o yüzden. Ve ilginç iki rengi karıştıracağım. Aslında ilginç iki renk değil de bunların birleşiminin ilginç olduğunu düşünüyorum. Çünkü birisi tarçın bakır, birisi küllü sarı Koleston on ikiye on bir. Diğeri de yetmiş yediye sekizdi sanırım, zaten göstereceğim. Normalde saçımın bu rengi bayağı akmış tarçın bakır. yetmiş yediye sekiz. Ve saçım çok yağlı duruyor çünkü hem yağ yaptım hem de yağının çıkmasını bekledim. Saçıma çok zarar vermemesi için boyanın. Aynı zamanda bu, e, saçımı boyadığım yerde yurttaki, oda dışındaki koridorda bulunan tuvalet. Tezgahı daha geniş ve aynası ve ışığı daha güzel olduğu için burada boyadım, hem de daha rahat. Bu Koleston küllü sarı, tamam mı? Yani bir renk küllü, diğer renk tarçın bakır. Ha, sekiz yetmiş yedi gördüğünüz gibi. Ve tarçın bakırla küllü bir renk nasıl olabilir inanın hiç bilmiyorum ama sadece tarçın bakırla boyadığım zaman tüm saçıma yetmiyor. Bu yüzden elimde olan bu boyayla karıştırıp yapıyorum. Sonucu ben de çok merak ediyorum ve sonucu hem güneş ışığında hem de normal oda ışığında da paylaşacağım. İnşallah çok kötü olmaz çünkü ya da çok kötü olabilir. Ben saçıma her renk yaptım. Bu arada bu Koleston var ya, küllü sarı, onun içinden dört tane eldiven çıkıyor çünkü oksidasyonu çok güçlü ve ellerinizi yakabilir sürerken ve ben tabii ki de bir tane kullanıyorum çünkü böyle bir insan olduğum için. Yani bu ikisini karıştırıp dünyanın en ilginç bir rengini bulmak istiyorum aslında ama belki de aradığınız renk bu renktir, yani öyle söyleyeyim size. Yurt odasında çekemediğim videoyu o tuvalette çektim fakat orada da çok konuşamadım çünkü çok ses yapamıyorum yani yurt olduğundan dolayı ve çok geç saatte çektim. Üstüne ses eklemek zorunda kaldım. Orada konuştuğumda ses pek duyulmuyordu. Üstüne üstlük saçım yağlanması için bekleyip duruyorum. Böyle duşa girmediğim için de kendimi böyle pis, kötü hissediyordum. O yüzden bu bana bir yenilenme, bir detoks gibi gelecek. Biraz da sohbet edelim yani. Her günüm o kadar birbirine benziyor ki arkadaşlar. Ya gerçekten çok bunaldım. O kadar bunaldım ki bazen spontane şekilde bir tane ilçe otobüsüne binip böyle işte Kaş'tır, Belek'tir, Kemer'dir falan gitmek istiyorum. Yani ben Antalya'da okuyorum. Aslında yapabilirim. Neden sadece içimden böyle bir şey geliyor yapmıyorum? Yapacağım. Hadi yılbaşında yapalım mesela. Bir gün yapalım. Neden yapmıyorum ki? Şu an kendimi sorgulamaya başladım bak videoya ses koyarken. Neyse. Zaten bu saç yaptım. Saçımı yaptıktan sonra biliyorsunuz ki biz insan saçını boyar, e, tırnağına yeni oje sürer, <laughs> bir duşa girer çıkar ya da bir kitaba başlar ve der ki bugün benim hayatımın ilk günü.
Bu yaşıma kadar yirmi yaşındayım, yirmi bire gireceğim ve hep hayatımın ilk günü diyebileceğim bir olay yaşamak istedim. Ama hani motive etsin beni açısından ama kimyasal bir reaksiyonun gerçekleşmesi için kullanılacak minimum enerji düzeyi olan bir enzim gibi düşünelim motivasyonu, tamam mı? Bu yüzden ne yapıyoruz? Motivasyonu beklemiyoruz. Neyi bekliyoruz? Disiplini. Ve disiplin beklenmez. Hayır. Disiplini kendimiz yaratıyoruz. Bir anda kendimle konuşmaya <laughs> başladığım için şu an kendime verdiğim tavsiyeleri size de veriyorum. O yüzden bu disiplini kafanıza böyle vura vura edinmezseniz hiçbir şey değişmeyeceğine ve o motivasyonun asla gelmeyeceğine yemin edebilirim. Bu sadece bir oje sürmek, bir işte saç boyamakla asla olmuyor. Ama tabii şakasına da yani hayatımın ilk günü diyorum saçımı boyayınca. Bazen de şunu yapmak gerekir. beş saniye kuralı diye bir kitap okumuştum. Beyin, e, uyandığında, gözlerini açtığında uyumak ister. Kolaya kaçmak ister, yatmak ister, kalkmak istemez. Duşa girmen gerekiyorsa kafana şapkanı takmanı ister. Kolaya kaçmak ister. Derse başlaman gerekiyorsa, e, masanın üstünü düzeltmen için işte ya da oranın buranın temizlenmesi için bir şeyler uydurur ki bunlar da bazı insanlara göre zor olduğu için onu bile bazen yapmaz. Hani yat der. Bu yüzden beş saniye kuralı şöyle bir şey. Bence önemli. Uyguluyor muyum? Asla, ama önemli. Şöyle arkadaşlar, beş saniye kuralı dediğimiz olay, yapman gereken şey ne? Yataktan kalkmak mı? Adım atmak mı? Yürüyüşe çıkmak mı? Ne yapıyorsun? Kafanda bir sürü onu yapmamak için ya da daha kolay, daha rahat, daha seni gelişimden uzaklaştıracak, seni daha tembelliğe alış-, alıştıracak şeyler yapman için ona itiyor. Yani kalkmak istiyorsun, kalkma, yat biraz daha, beş dakika sonra kalkarsın diyor mesela. Hayır. O beş saniye içinde yapman gerekeni yapmak için harekete geçmediğin süreçte beyin sana bahaneler sunmaya devam eder ve beyin kendini haklı çıkarır. Bu yüzden beynini o ilk yapman gereken şeyi düşündüğün beş saniye içinde beynini az susturacaksın. Asla. Asla ciddiye almayacaksın, susturacaksın. Kalkacaksın. Beynini dinlemeyeceksin. Hava çok soğukmuş, yağmur yağıyormuş, kış fırtına varmış kapıda. Kalkacaksın. O spor salonuna gidip sporunu yapacaksın. O okuluna gidip dersine gireceksin. Harekete geçeceksin. O beş saniye çok önemli. Tamam, kişisel gelişim sohbetimiz bittiğine göre saç geçmişimden bahsedeceğim şimdi biraz. Uf, konular ne kadar çarpık ama. Ben küçükken, bayağı küçükken saçımın önünü boyattım sarıya.
Belki de yani sekiz yaşında falan, belki de daha küçüktüm, hiç bilmiyorum. Ama yaptırdım. Sonra büyümeye başladıkça o, e, şey saç açıcı aldım böyle zararlı olanlardan. Onları yaptım. Sonra papatya suları yaptım. Su kimyasal saç açıcılar yaptım. Sonra bir gün saçımı yeşil yapma kararı alıp saçımın her yerini full L'Oreal'le açtım ve saçımı yeşile boyadım. Yani tabii ki de yani bu konuda ben cesaretliyim. Yani gereksiz bir cesaretim var. Onu da kullanıyorum bir de. Bu yüzden yani saçımın geçmişi birazcık kötüdür ama hızlı uzuyor. Ben bu saçı çok yeni kestirmiştim. Bakın yine uzamış. Yani omuz hizamda kestirmiştim. Hızlı uzuyor, şükürler olsun. Ondan sonra full sarı yaptım, gri yaptım, e, pembe yaptım. Sonra siyaha döndüm. Siyahtan nasıl olduysa sarıya geri döndüm. O zamanı keşke hatırlasam çünkü ben bakırdan da sarıya döneceğim birkaç ay sonra. Ama hatırlamıyorum ne yapmıştım. Her renk denedim ya. Asil kumrallar denedim. Sonra bakırı hiç yapmamıştım. Kızıllığı hiç sevmezdim. Hani bir kızılımız da varmış yani. Onu da yaptık. En kralını yaşadık. Güzelce sürdüm. kırk dakika sonra geliyorum. Millet, ilginç bir şekilde bu saç rengi koyu oldu. İçinde sarı ve oksidasyon fazla olmasına rağmen normalde tarçın bakırı bu kadar koyu olmaz.
Morning sun, how are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love. Good, good morning, sun. Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life.